Merhaba sevgili yengeç burçları, yükselen ve ay burcu yengeç olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Önümüzdeki günler için sizleri neler bekliyor olabilir? Bakalım arkadaşlar. Şu, hayır, birden fazla gelmiş, almıyoruz o zaman. Ben şöyle bir kere daha karıştıralım. Evet. Şuradan da böleceğiz zaten. Yengeç burçları için. İlk kartımız fıçı kartı arkadaşlar. Ay, aa, kartlar durursa bugün inşallah açılışınızı yapacağım. Ha, burada şey var arkadaşlar ya. Burada bir bir şeyin eksikliğini hayatınızda hissetmek. Sanki boş fıçı gibi düşünün. Mesela aşk yok diyor olabilirsiniz. Para yok diyor olabilirsiniz. Hedefim yok, yönüm yok diyor olabilirsiniz. Böyle bir enerji sanki. Bir bakalım. Yengeç burçları için. Evet. Bir şeyin yokluğunu çok fazla hissediyorsun sen ya. Mesela işte maddiyatla ilgili olabilir arkadaşlar. Ya şu parayı bulamadım, ya işte iş bulamadım, işte ne bileyim onu özlüyorum. Bak her şeyle ilgili olabilir bu. Çünkü burada da aynı şekilde seçenekleri e, dizmiş arkadaşlar. Amaç eksikliği, belki de gitmek istediğin hayat yolunu bulmakla ilgili eksiklik. Böyle bir enerji var ilk etapta. Ama tabii ki bakalım. Tılsım sekizlisi. Kupa kraliçesi. Ama burada ne var biliyor musun arkadaşlar? Sen bu eksikliği hissettiğin şeyi bir şekilde kapatacaksın, telafi edeceksin gibi gözüküyor. Böyle bir enerji var. Bak sen bu eksikliğini hissettiğin konuyla ilgili duygusal bir tatmine ulaşacaksın ama bu duygusal tatmine de çalışmayla ulaşacaksın. Yani burada bir emeğin var. Bu bir şeye emek veriyorsun sen. İşsiz misin? İş buluyorsun. Bak bunun karşılığını alacaksın. Param yok. Daha fazla çalışarak o parayı buluyorsun sanki. Ya da kendine yeni bir hobi buluyorsun. Yeni bir hayat, emek verecek, çaba sarf edecek yeni bir şey buluyorsun. Anlatabildim mi? Ve hayatın o boşluğu ve eksikliği önümüzdeki günlerde sanki canla başla ve kararlılıkla sanki dolduruyorsun sevgili yengeçler. Ha, şöyle bir durum da olabilir. Mesela bu bir duygusal durumla ilgilidir. Kendini işe verirsin. Anlatabildim mi? Bu boşluğu böyle de doldurabilirsin. Böyle bir enerji. Ama her halükarda gün sonunda tatmin olacağın bir sonuç ortaya çıkacak gibi. Bir bakalım. Şu tılsım sekizlisini önce bir kart alacağım.
Ama ben burada daha çok bir eksiği, bir gediği tamamlamakla ilgili olduğunu düşünüyorum. Gelecek hayallerin, planların, vizyonların ilgili olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Ama diyorum ya, burada bir eksiklik var, henüz tam ulaşamamışsın ya da onu elde etmek için elinde bazı şeyler eksik, tamam işte ulaşamıyorum vesaire belki diyorsun ama dediğim gibi çok sıkı bir çalışma, emek vermeye bir şeylere, çünkü ben bu şeyi geleceğimde görmek istiyorum duygusu ve düşüncesi ve bununla birlikte o eksikliği tamamlayacağını düşünüyorum. Hedeflerine varamadın mı? Varacağını düşünüyorum. İş bulamadın mı? O işi bulacağını düşünüyorum. Para mı lazım? O parayı bir şekilde bulacağını düşünüyorum. E, ne bileyim, YouTube'dasın, az mı izleniyorsun? Daha çok izleneceğini düşünüyorum. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bu eksikliği bir şekilde kapatacak gibi gözüküyorsun önümüzdeki günlerde. İkinci sıraya bakacak olursak kanguru diyor arkadaşlar. Kanguru da aslında şöyle bir şey var. Hani böyle bir her yer her yerde diye benim bir tabirim vardır. Böyle bir şey sanki. Bir şeyler yerli yerine oturmamış, böyle bir telaşlı enerjiler, biraz dağınık enerjiler, biraz işte bir şey yapıyorsun ama örnek veriyorum tam böyle bir sistematik oturmamış, plan programın gerekli olduğu bir takım durumlar var gibi gözüküyor. Bir bakalım buna. Mesela bir sürü işim var. İşte nereden başlayacağını bilmiyorsun. Hani gibi bir şey sanki bu. Kılıçası. Ama bak bunu bir şekilde sen derleyip toparlayacaksın. Bunu bir şeyine oturtacaksın diyor. Sanki şöyle düşün, net bir zihinle, daha çok, daha açık bir fikir, bir görüşle, temiz, pürüpak bir düşünce yapısıyla neyi ne zaman yapacağını, hangi sıralamaya oturtacağını ya da bir şeyle ilgili o oturmamış, o telaşeli enerjilerle ilgili neyi nasıl bir plana oturtacağını bileceğin bir süreç olacak gibi gözüküyor. Büyük arkana aşıklar, özellikle ilişkiler konusunda olma olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Mesela şöyle düşün, biriyle bir bakışıyorsun ama ilişki bir yere var, ne olduğu belli değil. Tamam mı? Adı konulmamış, nereye vardığı belli değil, onun hayatında nereye nereye aitsin bilmiyorsun, o ilişki nereye gidecek bilmiyorsun. İşte bu yerli yerine oturacak diyor. Bunun cevabını alacaksın sen diyor önümüzdeki günlerde ve bu bir düzene oturacak diyor. Örnek veriyorum, bu bir aşk ilişkisi ise o kişinin hayatındaki yerini bilebilirsin. Ya da sen o kişi hayatını nereye koyacağını bilmiyorsan bunun e, cevabını önümüzdeki günlerde bulabilirsin. Her halükarda burada bir sanki tırnak içerisinde söylüyorum, verilen kararlar ve planlarla birlikte daha net ne istediğimizi karşılıklı olarak bilebilmek ve ilişkinin, örnek veriyorum, oturaklı bir hale gelmesi gibi düşün, tamam mı? Böyle bir enerji. Mesela çıkma teklifi alabilirsin. Birine evlilik teklif edebilirsin.
Böyle bir enerji sanki. Ya da partnerim var, işte ne bileyim evlisiniz ya da değilsiniz, partnerim var, aynı evde yaşıyorsunuz ama kirada oturuyorsunuz. Oradan oraya göçebe gibi gidiyorsunuz. Bir yere yerleşebilirsiniz. Böyle bir enerji sanki arkadaşlar. İşin içinde sevgi kavramının olduğu ve bu sevgi kavramı ile ilgili bir şeylerin yerli yerine oturduğu, sağlam bir temele oturduğu, daha düzenli bir hale geldiği bir süreç olacak gibi arkadaşlar. Peki, aşıklara bir kart alacağım. Sansür yemeyelim diye kapattım arkadaşlar. Çünkü çok yakından çekiyor ve oraya sansür uygulayacağı bir şey olarak algılıyor. Kılıç üçlüsü. Bak burada özellikle küslükler, kırgınlıklar olabilir. Tabii ben aşk, birçoğumuz için aşkla ilgili olabilmekle birlikte partner, partner adayı burada e, tabii ki sevgi anlamında sizin için önemli, değerli olan herhangi birini de anlatabilir arkadaşlar bu. Kardeşini çok seviyorsundur, anneni çok seviyorsundur ama böyle bir kalp kırıklıkları vardır, belki tartışmalar, kavgalar vardır. Böyle, böyle bir acaba beni yanlış mı anladı dersin, niye bana böyle yapıyor dersin, onu öğrenirsin mesela. Meğer örnek veriyorum bir şeye kırılmış. Hani buna benzer bir enerji arkadaşlar ve dolayısıyla bu durum, bu ilişkiler anlamındaki durum her neyse sanki şunu düzeltecek şekilde güzel bir başlangıca doğru, dediğim gibi her şeyin işte adının koyulduğu, yerli yerine oturduğu bir sürece doğru sanki ilerleyecek gibisin. Üçüncü sıraya bakacak olursak üzüm diyor. Tabii ki bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Eğlenmek, biraz daha dışarı çıkmak, bunlarla ilgili enerjiler, iyi vakit geçirmek, bunları anlatıyor diyor. Bir bakalım. Tılsım Kralı. Hmm. Tamam. Değnek yedilisi. Şimdi arkadaşlar tabii ki yine iş, para, eğitim, kariyer hayatına ilgili olabilmekle birlikte burada sanki belli bir takım evet amaçlar var. Bir şeyi ya çok kendine göre korumaya çalışıyorsun ya onu kazanmak için çok büyük bir mücadele var ve sanki böyle hayatının o şeye odaklanmış ve geri kalan şeye sanki vakit ayrılmamış gibi. Ve şu anda şeye dikkatinizi çekmek isterim. Görüyor musunuz benzerliği? Görüyor musunuz? Sanki iş, para, eğitim, kariyer vesaire derken diyorum ya kendinize vakit ayırmak, işte biraz dinlenmekle ilgili zaman ayıramamak olabilmekle birlikte o özellikle sadece fiziksel de değil kafa olarak bir şeyin bizi çok kafamızı kurcalaması ve düşünce çok fazla düşünmek, sürekli bir şeyle ilgili plan yapmak, tetikte olmak ve abi bakmışsınız o şeye çok odaklanmışsınız ve hayatın diğer tadını çıkaramıyorsunuz. Ya da sürekli kafanızda çok fazla kafaya takmışsınız. Bunu yapacağım, bunu elde edeceğim, ne olursa olsun diye Ee, öyle bir enerjidesiniz sanki. Mesela bizim zamanımızda da hatırlıyorum çocukluğumuzdan işte Anadolu liseleri sınavları vardı. Atıyorum e, biz e, evet dersimizde çalışıyorduk arkadaşlar ama dışarıda da oynuyorduk. Ama bazı arkadaşlarımız belki de ailesinin etkisiyle hiç dışarı çıkma, oyun oynamaya bile çıkmazdı. Tabii ki çok iyi yerlere <laughs> kazandılar, o ayrı bir olay da. Ama böyle bir şey sanki, anlatabildim mi? Sanki bir mücadele var, bir şeylerle sürekli uğraşıyorsun ve sanki böyle bir şey dinlenmeye vesaireye ya da eğlenmeye zaman, vakit kalmıyor gibi bir durum var burada. Kılıç yaveri. Burada şu kılıç yaverine bir kart alalım. Büyük Arkana İmparatoriçe. Burada arkadaşlar bak kart sana diyor ki merak etme diyor, sen o hedefine ulaşacaksın diyor. Büyüme, gelişme, ilerleme. İmparatoriçenin önünde bir üzüm yok ama o da aslında bolluk, bereket, çoğalmak ve büyümeyi anlatır. Tamam mı? Sen bir şekilde zaten bu işi başaracaksın. Zaten büyüyeceksin. Zaten atıyorum iyi para kazanacaksın. Zaten o işi halledeceksin diyor. Sadece biraz daha işleri birazcık bir tık gevşet diyor. Ya da bu kadar kasma diyor. Ya da bu kadar zihninde sürekli plan yapan bir enerjide olma. Birazcık çık, gez, eğlen ya da kafanı dağıtacak artık her neyse onları yap diyor. Ya anlatabiliyor muyum? Aa, patron mesai ben yine, hadi hadi yine ben kalırım. Bunu yapma diyor. Ya da dışarıda zaten çalışıyorsun. Hadi evin işini de ben yaparım deme diyor. O bir şekilde gelişecek, büyüyecek, ilerleyecek. O bir şekilde verimli bir enerjiye doğru gidecek diyor. Ama senin biraz biraz böyle bir, bir relax enerjiye ihtiyacın var diyor sevgili yengeç burçları. Bir şeyle ilgili çok fazlasıyla ödün verecek kadar artık çaba sarf ediyor olabilirsin diyor. Bunu birazcık tamamen bırakmak anlamında değil ama birazcık gevşet, birazcık böyle bir rahatlamaya çalış diyor. Çünkü dediğim gibi sen zaten bu şeyi elde ettin, edeceksin diyor sevgili yengeçler. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Büyük Arkana İmparator. Kupa yaveri. Ha. Büyük Arkana Deli. Şu kupa yaverine bir kart alacağım.
Büyük Arkana Şeytan. Şimdi burada arkadaşlar bunu otorite konumundaki kişi ya da kişilerle de tabii ki yaşıyor olabileceğin gibi burada biraz örnek veriyorum karşı taraf bir duruma daha ne bileyim inatçı, daha belki de gerçekten de haklı, onu da söyleyebilirim. Burada öyle bir pay olabilir. Sen de biraz bir konuyla ilgili bir şeyi tam olarak onun gözünden görememe. Daha belki de çocuksu ya da masum bakmak, yaşlı ya da deneyimin ne olursa olsun böyle bir enerji var gibi. Ve burada uzlaşamıyorsunuz sanki arkadaşlar. Hep söylerim, illa size bakıyorum diye sizi baştan aşağı yıkayıp yağlayacağım diye bir şey yok. Sizde de eğer bir eksiklik olduğunu görürsem, kartlar bana gösterirse ya da bir zaaf, onu söylemekle yükümlüyüm. Sanki sen karşı taraf, yani sen bir konuya daha dediğim gibi çocuksu ya da tecrübesiz bir enerjiyle yaklaşıyorsun ve belki de hata yapmak üzeresin ama karşı taraf diyor ki hayır o iş öyle olmaz. Seni uyaran biri var ve burada bir uzlaşmazlık var gibi arkadaşlar. Böyle bir enerji var. Aranızda böyle bir uçurum, köprünün böyle bir bozulması, kırılması gibi enerji. Sen farklı bakıyorsun ve dediğim biraz belki de tecrübesiz ve masum çocukça bakıyor olabilirsin. Karşı taraf daha olgun ve ger- gerçekten de hani olması gerektiği gibi o konu hakkında düşünüyor olabilir. Neden öyle diyorum? Çünkü burada bir şeytan var. Tamam mı? Ve burada bir uzlaşmazlık var. Deliye bir kart alacağım. Değnek sekizlisi. Kupa şövalyesi. Ha, burada önümüzdeki günlerde arkadaşlar zor olacak. Öncelikle onu söyleyebilirim. Zor olmakla birlikte bu kişiyle bu kişinin e, fikrine doğru kayma ihtimalim var gibi gözüküyor. Tamam mı? Kupa yaverinden kupa şövalyesine. Bir tık daha böyle bir olgunlaşmak tırnak içerisinde. Bir tık daha acaba doğru mu söylüyor? Mesela bir hata yapacaksın. Annem baban seni uyarıyor gibi düşün. Öyle bir enerji sanki. Bir çatışma enerjisi var. Bu tatlıya bağlanacak gibi, az çok bir orta yol bulunacak gibi ama öncelikle bir çatışma enerjisi var gibi gözüküyor. Özellikle ben e, kızmayın, darılmayın. Bu çatışma enerjisinin birazcık senden ilk etapta kaynaklanabileceğini düşünüyorum. Ya da en azından karşındaki kişiler gerçekten de hata yapmak üzere olduğunu düşünerek seni uyaracak sanki. Anlatabildim mi? Ve ilk etapta uzlaşması biraz zor olacak gibi sevgili yengeçler. Son sıraya bakalım arkadaşlar. Şimdi bazı olaylar zincirleme meydana gelecek diyor. Hemen bakalım.
Tılsım altılısı çok çok güzel. Oo, Allah'ım ya Rabbim. Şunu tabii kapatacağım ben yine ama yıldız. İlk sıra tılsım altılısı, ikinci sıra yıldız arkadaşlar. Kılıç altılısı, altı sayısı önemli olmakla birlikte bu kiminiz için uzakları, farklı ülkeler, farklı şehirleri ilgilendiren bir takım beklentilerinizle ilgili olabilmekle birlikte genel itibariyle bu durum her neyle ilgili olursa olsun öyle bir zincirleme reaksiyonlar meydana gelecek ki senin hayattan beklentilerinin karşılanması, senin ödüllendirilmen, senin çok güzel hediyelerle karşılanmanla ilgili çok çok güzel zincirleme peşi sıra olaylar meydana gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir duana ve dileğine ulaşma olasılığın çok yüksek olmakla birlikte çok güzel bir hediye, çok güzel hayattan bir mükafat aldığın enerjiye doğru ilerlediğin zincirleme olaylar, çok peşi sıra güzel olaylar meydana gelecek gibi gözüküyor sevgili yengeçler. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.